Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Farming Simülatör 22 direksiyon seti ayarlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bu ayarları anlatan hiçbir YouTube kanalı görmedim açıkçası. Ve önemli olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bütün direksiyon seti markalarında arkadaşlar hepsinde aynı ayarları yapıyoruz. Ben sizlere Logitech G29 üzerinden anlatacağım. Üzerindeki tuşlar farklı olabilir. Daha az tuş olabilir, daha çok tuşunuz olabilir. Ekstra fonksiyonlarınız olabilir ama hepsinin ayarlarının aynı olduğu bir video izliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle menü tuşuna Options'la bastık. Options menü arkadaşlar. Şimdi bu ayarları nasıl yapıyoruz? Oyun kumandası bölümüne giriyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar istediğiniz, zaten menü Türkçe, fonksiyonu istediğiniz tuşa veriyorsunuz arkadaşlar. Ben size kolaylık olsun diye birkaçını söyleyeyim. Mesela Options'ı arkadaşlar ben menü yaptım. Bu önemli. Onun dışında şöyle oyun içinden göstereyim hatta. Zaten biz shifter'la oynuyoruz. Debriyaj ve vites kullanıyoruz ama eğer kullanmazsak nasıl olur diye düşündüm. Arkadaki arkadaşlar fonksiyonları bakın hemen yazı çıkıyor zaten, debriyaja basmanız gerekiyor diyor. Bunları vites yaptım. Yani şöyle debriyaja basayım göstereyim size. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi -1, -2 diye geri vites. Şöyle boş 1, 2, 3, 4. Tabi bu traktörde böyle, diğerlerinde A yazar, vites 5 yazar, hepsinde değişir. Onun dışında arkadaşlar şurada bir enter işaretli tuşumuz var. Ben bunu böyle uyarı ışıkları yaptım. İşimi görüyor. L2 korna. R2'yi de arkadaşlar böyle marş. Buradan start stop yapıyoruz. Onun dışında arkadaşlar kamera ayarlarımızı L3 ve R3 yaptım. Bir de arkadaşlar yakınlaştırma, uzaklaştırma olayı var. Onu da arkadaşlar gene şu gördüğünüz aşağı ve yukarı ok tuşlarıyla yaptım arkadaşlar. Böyle araç değişimini hemen ok tuşlarından sağa ve sola verdim. Araçları da böyle değiştirebiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar biraz da aydınlatmalarla ilgili ayarlar yaptım. PlayStation tuşlarını arkadaşlar aydınlatmalara verdim. Ön, arka, uzunlar hepsini bu şekilde yapabiliyoruz. Hatta şöyle de göstereyim ön taraftan.
Şöyle bütün aydınlatmalarımızı görebiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar zaten home tuşuyla da uyarı ışıklarını açabiliyoruz. Onu da gene bu tuşa verdim. Arkadaşlar bir de aracın böyle içine geçme ve dışına çıkmak için kare tuşunu kullanıyoruz. Radyo ses ayarlarını arkadaşlar şu fonksiyona verdim. Sesi böyle açıyoruz, böyle kısıyoruz. Şu an radyoyu açmayacağım. Share tuşu da arkadaşlar gene aynı şekilde iç ve dış kamerayı gösteriyor. PlayStation tuşuyla da arkadaşlar radyomuzu gene açıp kapatabiliyoruz. Sesini buradan ayarlıyoruz. PlayStation tuşuyla da radyoyu açıyoruz. Onun dışında arkadaşlar burada artı ve eksi tuşları var. Bunlar da arkadaşlar römork olduğu zaman römorku takıyoruz ve çıkarıyoruz. Basılı tuttuğumuzda da yükseltme işlemini, hemen buradaki eksiye basılı tuttuğumuzda da alçaltma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Ben böyle bir ayar yaptım. Direksiyon setiyle gerçekten oynaması çok zevkli oluyor arkadaşlar. Ve ayarlarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar deneyelim hatta. Pardon. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Vitesle oynadığımızda da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu araç 4 vites. Umarım sizlerin bayağı faydasını görebileceğiniz ve sizler için de çok yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.